Allah için namaza, Resulullah
Siirt'te görev yapmaktayken tedavi gördüğü GATA'da vefat eden Şambayatlı Özel Harekat Memuru Turan Ersay'ın son yolculuğuna uğurlandı. Siirt'te görevliyken yakalandığı kanser hastalığından dolayı GATA'da tedavi görmeye başlayan polis özel harekat memuru Turan Ersay'ın yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Bekar olan ve 3 erkek 2 kız kardeşten biri olan polis özel harekat memuru Turan Ersay'ın cenazesi yapılan işlemlerin ardından ilçemize bağlı Şambayat Belediyesi'ne verildi. Burada düzenlenen törene Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, Besni Kaymakamı Nazlı Demir, İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Bilgehan Yeşilyurt, Şambayat Belediye Başkanı Necdet Arıcı, Köseciler Belediye Başkanı Demir Kerim Turgut, AK Parti Besni İlçe Başkanı İsmail Sümer, kurum müdürleri, STK temsilcileri, dernek başkanları, emniyet mensupları, Ersay'ın yakınları ve sevenleri katıldı. Şambayat Ulu Camii'de kılınan cenaze namazı sonrası polis özel harekat memuru Turan Ersay'ın toprağa verildi.
Cümle geçmiş.